Kıymetli Yıldırımlar, değerli basın mensupları. Yıldırım Belediyesi'nde yaşanan görevden alma olayları ilçemizin doğru dürüst yönetilem-, yönetilemediğini ayan beyan ortaya koymuştur. Belediye Başkanı Sayın Oktay Yılmaz'ın üç başkan yardımcısına aynı anda görevden el çektirmesi yanlış, üstüne yanlış yapıldığının ve belediyenin iyi yönetilemediğinin açıkça itirafı anlamına gelmiştir. Bazı konulardan rahatsız olduğu anlaşılan Sayın Yılmaz'ın bu noktada kamuoyuna yapılan yanlışların ne olduğunu açıklamak gibi çok önemli bir sorumluluğu vardır. Bilmelidir ki başkan yardımcıları için istifa etmediler, ben kendilerine teşekkür ettim diyerek görevden alındıklarını üstü kapalı biçimde ima etmek ucuz kahramanlıktır. Ortada yanlış icraatlar ya da başarısızlık varsa bunda Sayın Yılmaz'ın da sorumluluğu vardır ve üzerindeki bu sorumluluğu öyle kolay bir, bir biçimde atamaz. Sayın Başkan derhal kamuoyunun karşısına çıkıp görevden alma neden al, almalara neden olan yanlışlıkları tatmin edici ve detaylı bir şekilde bir bir açıklamalıdır. Kamuoyunu ancak böylelikle başarı, başarısızlığın faturasının kendisine ait olmadığı konusunda ikna edebilir. Aksi takdirde Yıldırımlara biraz saygısı varsa asıl yapması gereken, gereken kendisinin de hiç vakit geçirmeden istifa etmesidir. Biz iyiler olarak hayırda varız, şerde yokuz. yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde milletimiz bize muhalefet görevi verdi. Bizler de İYİ Parti olarak Yıldırım Belediyesi'nde beş meclis üyemizle birlikte bu onurlu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Hayırlı bulduğumuz her kararın altına memnuniyetle imza attık. Ancak halkın yararına olmadığını gördüğümüz her talebi de en sert biçimde reddettik. Bizim için asıl olan milletimizin menfaatidir. O nedenledir ki ilçemizin yıllardır kanayan yarası olan sorunlarını bıkmadan, usanmadan dile getirdik ve ilgililere çözüm yollarını gösterdik. Şöyle ki, Yıllardır kentselleşemeyen Yıldırım. Yıldırım'ın birinci öncelikli sorununun kentsel dönüşüm olduğunu neredeyse her meclis oturumunda haykırdık. Yeni projelerin hızlandırılması, mülkiyet sorunlarının çözülmesi ve yaşanabilir bir Yıldırım için mücadele verdik. Belediyenin asli görevinin müteahhitlik olmadığını, proje desteği vererek kentsel dönüşümün önünün açılması gerektiğini vurguladık. Önceki dönemlerde yapılan yanlışlara düşmemelerini sağlarken baskı unsuru olma görevimizi her meclis toplantısında ve diğer tüm platformlarda yerine getirdik. Nitekim Mevlana Mahallesi'nde güzel bir kentsel dönüşüm projesine öngördüğümüz biçimde imza attık. Bu tür projelere her zaman destek olacağımız da açıktır. Evet, on sekiz yıllık hasreti bitirdik. İmarı olmayan ama her türlü belediye hizmetini alıp vergisini ödeyen Ankara yolunun altındaki vatandaşlarımız on sekiz yıldır hasretle bekledikleri doğalgaza nihayet kavuşuyorlar. Bilindiği gibi bu konuyu her meclis toplantısında ısrarla dile getirdik. Son olarak il başkanlığımız ile birlikte bölgede halkımızda da yanı, halkımızı da yanımıza aldık ve etkili bir basın açıklaması yaparak bölge insanının sesini bütün Bursa'ya duyurduk. Sonuç olarak bir ay içerisinde gerekli çalışma ve düzenlemeler yapılarak on sekiz yılda çözülemeyen sorun bir ayda çözülmüş oldu. Evet, Molla Arap'ın takipçisiyiz. Üç yıldır göz göre göre mağdur edilen Molla Arap'ta vatandaşın sesi olduk. İki yıldır bir türlü gelmeyen zemin etüt raporlarıyla yıldırılmak istenen ve tap, tapulu yerleri üç otuza kapatılmaya çalışan Molla Araplılarla birlikte omuz omuza olduk. İl teşkilatımızın başkanımız Selçuk Türkoğlu'nun öncülüğünde geniş bir katılımla destek vermesiyle de konuyu Bursa ve ülke gündemine taşıdık. Nitekim sürüncemede kalan zemin etüt raporlarının bir an, bir an önce belediyemize ulaşmasına katkı sağladık. Ardından da beş Ocak iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bölge riskli alan ilan edildi. Bu konuyu da vatandaşımızın menfaatine sonuçlanıncaya kadar takip etmeye kararlıyız, takipçisi olacağız.
Evet, uzun bir süredir bitmeyen misafirlik. Yıldırım'da Suriyelilerin yoğunlukta olduğu mahallelerdeki sorunları dile getirmek boynumuzun borcudur. Bu insanların zorunlu misafirliğinin daha fazla uzaması sadece Yıldırım veya Bursa'nın değil, ülkemizin genel sorunudur. Gelecekte ekonomimize, güvenliğimize ve kültürümüze büyük zararlar vereceğini yine üstüne basa basa haykırıyoruz. Mutlaka çözüm içeren tedbirler alınması gerektiğini yineliyor ve son pişmanlığın fayda etmeyeceğini bir kez daha ifade ediyoruz. Evet Sayın Başkan, teyemmüm taşı şart mıydı? Belediyelerin asli görevi dışına çıkmaması genel bir kaidedir. Zaten borç batağında olan belediyemizin birçok hizmeti yapamadığı da bir gerçektir. Herkesin bildiği bu doğruları Sayın Oktay Yılmaz bilmiyor mu? Belediye kaynaklarını teyemmüm taşı için kullanmak ne kadar doğruydu? Bu konuyu mecliste kendisine sormuş olmamıza rağmen cevap dahi vermemiştir. Bu hizmet keşke müftülük ya da Diyanet aracılığı, aracılığıyla yapılmış olsaydı da konu belediye meclisine kadar gelmemiş olsaydı. Sayın Başkan, her meclis konuşmasında siyaset yapıyoruz demeyi adet haline getirmiş ve birçok kez grup sözcümüzle tartışmaya girmiştir. Halbuki bizim kendisinden beklentimiz siyaset yapmasının yanında hizmet de üretmesidir. Derdimiz Yıldırım'ın ve Yıldırımlı'nın derdinden başka bir şey değildir. Evet, biz İYİ Parti olarak doğruların yanındayız. Kıymetli basın mensupları, değerli Yıldırımlar. İYİ Parti teşkilatları olarak halkımızın her daim yanında olmayı kendimize görev addettik. Yıldırım için doğru ve halkın menfaatine olan her projesinin, projenin altına imza atacağımız gibi kişisel ego ya da menfaatlerin de karşısında durmaya devam edeceğiz. Yıldırım halkı yalnız değildir. Vatandaşımızın bizi ne zaman, vatandaşımız bizi ne zaman, nereye çağırırsa ve ne derdi varsa kendi derdimiz bilir, çağrıldığımız her yere koşarak gideriz.
Sayıştay raporu bile yönetemiyorsunuz diyor. Evet, özetle Yıldırım iyi, iyi yönetilmiyor. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Devlet adına denetim yapan Sayıştay tek tek tespit ettiği bu raporunu, raporuna yazdığı tam yirmi dört ciddi bulgu, bulguyla söylüyor. Sayıştay Yıldırım Belediyesi ile ilgili raporunda diyor ki, Yıldırım Belediyesi, Belediye Başkanı Sayın Oktay Yılmaz, sen hesaplarını düzgün tutamıyorsun. Sen ihalelerini düzgün yapamıyorsun. Sen belediyeyi kamu zararına uğratıyorsun. Sen yandaşlarını koruma pahasına usulsüzlüklere göz yumuyorsun. Kıymetli dostlar, sevgili Yıldırımlar, daha yaşanabilir bir Yıldırım için hep birlikte çalışmaya ve daha iyisine layık olan halkımızın yanın, yanında yer almaya aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Yıldırım iyi olacak.
Gündemle ve konuyla alakalı söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Eğer basın mensuplarının hususen farklı bir sorusu varsa cevap vermek isteriz. Konuyla alakalı belki bir cümle etmek gerekirse şunu ekleyebilirim. iki bin dört yılından beri Yıldırım'ı AK Parti yönetiyor. on yedi yıldır AK Parti'nin yönettiği Yıldırım sonuç itibariyle Türkiye'nin en büyük köyüdür. Yıldırım'da on yedi yıldır bir tane insanlara umut verecek vizyon projesi gerçekleştirememiştir AK Parti. Sürekli sorunla, sürekli sıkıntıyla, sürekli borçla, sürekli kurum içerisinde neredeyse bine yaklaşan görev değişiklikleriyle gündeme gelmiş bir sorun yumağı halinde devam eden bir Yıldırım Belediyesi var. İlçe teşkilatımız ve belediye meclis üyelerimiz başından beri bunu takip ediyor. Bugün de açıkladılar. Son yaşanan hadise esasen çökmüş Yıldırım Belediye yönetiminin üzerine dikilmiş tüydür. Bunu açıklayacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim biz bu gerekçelerle bunu yaptık. yirmi iki aydır, yirmi iki aydır bir başarısızlık varsa niye devam ediyorsunuz? yirmi iki ay sonunda yeni bir şey olduysa e, kamu kurumları, belediyeler hesap vere, verebilir olmalı ve şeffaf davranmalıdır.
Halkına karşı. Bu açıklamaları yapmaları gerektiğini düşünüyoruz. Yıldırım bu makus talihini, yani Türkiye'nin en büyük köyü olma talihini ancak bu siyasi iklimin değişmesi ve ancak bu zihniyetin gitmesiyle bulacaktır. Ben de hem başkanımı hem meclis üyelerimizi, teşkilatımızı tebrik ediyorum. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Kamu görevi yürüten insanların şeffaf davranması lazım. Şimdi siz bu üç arkadaşı da ağır bir zan altında bırakıyorsunuz, değil mi? Yani insani açıdan da bu normal değil. Neyse gerekçesini söyle, şu konuda anlaşamadık veya şurada yanlış oldu. Ya da gerçekten bir yanlış varsa bu kamu malıdır kardeşim. Hesap versinler o zaman. Burada açık davranmak lazım. Şimdi diğer konuya gelince Sayın Genel Başkanımız bunu çok sık açıklıyor. Türkiye artık yönetilemiyor. İyiye de gitmiyor. Ancak ve yalnızca siyasi iklimin değişmesi Türkiye'yi normalleştirebilir. Bu yapıyla Türkiye'nin normalleşmesi, Türkiye'nin güven duyulan bir ülke olması hem dışarıdan hem de kendi vatandaşlarımız açısından mümkün değil. Yani Türkiye öncelikle güven duyulacak, adaletin geldiği, insanların yarınlara güvenle bakabileceği bir ülke haline gelmesi lazım. Bu da temenniyle olmuyor. Mecburen siyasi iklimin ve siyasi aktörlerin değişmesiyle oluyor. Biz o nedenle her geçen günün memleketin aleyhine olduğunu görüyoruz. Bunu biz sadece biz görmüyoruz. Piyasalar bize bunu söylüyor. Dışarısı bize bunu söylüyor. Veriler buna bizi söylüyor. Buna bize bunu söylüyor. Netice itibariyle ortada iyiye giden hiçbir şey yok. Bir an önce ve acilen erken seçim talebini biz tabii ki yapıyoruz. Ee, ve böyle de bir beklentimiz var. Çünkü zaman geçtikçe ödenecek fatura da ülkemiz, milletimiz, insanlarımız adına artmaya devam ediyor. Biz buna hazırlıklıyız yani. Çalışmalarımız tam, teşkilatlarımız bu konuda oldukça heyecanlı. İnşallah iyi olacak diye düşünüyoruz. Sağ olun, teşekkür ediyorum.